Hepinize merhabalar arkadaşlar. Neden böyle konuştuğumu hemen açıklayayım. Ne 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 Bebek uyanmasın diye böyle konuşuyordum ama maalesef uyandı. Ne ne ne. Ya sen deli misin? Yani. Uf, yarısı. Bu ya böyle bir çocuk bizimki. Ama çok tatlı. Evet, gördüğünüz gibi eve taşındık. Eve taşınır taşınmaz neden pijamalarını giyinin demeyin. Anne olmak yorucu, buna emin olun. Ee, yerleri boyayacaktık açıkçası böyle. Bu arada lan gerizekalı. Efendim. Bir de efendim diyor. Oğlum senin ustayı çağırman gerekmiyor muydu? Ha, ben onu unutmuşum ya. He, unutmuşum. Kocamsın diye bebek olunca senin kafa gitti herhalde. Galiba. Şey, çok iyi konuşuyoruz kocamla. Neyse. Şurada durayım. Neyse, biraz da usta da gelir bu tipimizle yani. Aha, geldi herhalde. Umarım ağlamaz. Yalnız donuyor. Ay. Heh. Çıkırt. Hanımefendi şu an geceliklesiniz. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Şey... Sizi dışarı alacağım buraya al yaptıktan sonra. Yapacak ki. Tamam yani. Yani bu kıyafetlerle mi çıkacağını? Evet, bu arada sen niye böyle konuşuyorsun? Ben nereden bileyim? Konuşmam öyle. Neyse. Eşyaları hele bir zarar gelsin. Senin o boynundaki şeyi seni öldürürüm. Tamam tamam. Şöyle bir bir geçebilir miyim? Tabii. Geçirin. Hey eve nasıl araba soktunuz? Kolaydı. Neyse. Böyle eşyalarım var. O bu düşmüş olmalı. Oo. Oradan bir hayal kırıklığı. Çocuk ne kadar tatlı ya. Çocuğuma dokunma. Annem ağlama. Hadi çık, biz kıyafetimizi değiştireceğiz. Tamamdır. Gel Jackie Jackie.
Cakkı cukkuri ne ya? Neyse ne giyeceğimi iyi biliyorum. Tam bir anne gibiyim şu an. Alacağım bir şey yok bence. Gideceğim. Ablam dur annem annem annem. Şöyle şunu şuradaki şeyini alabilirsem. Bir sürü artık ne kadar çok şey aldıysam yani. Ya yukarıdan bu ne? Video yaptığımdan mı çıkıyor ses ya? <laughs> İnga, inga, gulu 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 gulu. Evet biz hazırız. Böyle balıklı bir şey giydirdim. Hadi çıkıyoruz. Sana hazırlanmadım mı? Ya hazırım. Bisiklete mi gideceğiz? Evet. Ya yürüyerek gidelim işte ya. Çocuğu verim. Hadi yallah. Evet arkadaşlar bu kadar uzun. Evet geldik. Hmm. Lan ne yapıyorsun sen, çaldın mı yoksa? Hayır. Gidecek halimi çal. Bu balonu da çaldın değil mi? Ya. Çalmış ya. Çalgıcı çocuk. Neyse. Hmm, az önce ne yaşandı? Biz de biliyoruz yani. Neyse. Neyse. Ee, aşkım. Yaşlı gibisin. Ya sensin yaşlı kopke. Bayağıdır saçımı değiştirmiyorsun. Niye? Bilmem canım istemiyor herhalde. Neyse. Himmi mi mi himmi mi himmi mi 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 mi. <gasps> Canım çekiyor. Evet. Tamam ben pamuk şeker istiyorum. Emin misin? Evet. Ya! Neyse. Lan. Lan ya. Bu çocuğun ismi neydi? Arkadaşlar çocuğun ismi Lara. Yine hatırlayabiliyorum çünkü. <laughs> Bir anda değişiyor. Ne çok tatlı. Hava sıcak değil. Lara'nın üstündekini çıkartacağım. Kendime takacağım. Karı kendine niye takıyorsun? Bilmiyorum. Dengesizim herhalde. Evet aşkım öylesin. Neyse tut şimdilik bunu. Tamam. Hmm, arkadaki sesler için özür dilerim. Hanımefendi para. Dur dur bizim alacağımız çok şey var. Şimdi şu botu aldı. Ay dur. Şimdi bu botu alacağız. Niye? Canım istiyor. Aferin. Şunları al. Ay bok. Iy, iğrenç tadı. Evet biliyorum çünkü sen yedin. Bir bak ne kadar güzel olabilir. Gerizekalı. Doğru. Şöyle şunları yiyeyim. Neyse. Şöyle bir mayo alalım. Ya da alma alma. Aşkım alma çok. Allah aşkım.
Kıy bana aşkım. Bunu alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da aşkım. Sonra başka ne alayım? Tabii ki botta da gideceğiz. E, aşkım. Ya bana ne ya? Ben hamileyim ha. Bebe Bak, bebeğim var benim ha. Dövülür, döverim seni. Bak bak kendime atarım ha. Tamam tamam yapma yapma. Neyse bunları şimdi buraya koyalım. Botumuzu da koyalım. Şimdi bunu da alalım. Şimdi ben bunu giyeceğim. Sen bebeği tutacaksın. Tamam mı? Tamam ya. Tut şunları. Hadi onu da botun şeyin içine koy. Niye? Sığmaz ki. Bak ya. Sığmamış. Evet, bunu aşkıma takayım mı? Bir şey olmaz öyle bir şey. Ta giysin. Hava soğuktur. Hava sıcak da demiyorum. Neyse. Yani evet. Duymuyorsunuz. Evet, önce bunu giydik. Aşkım. Efendim bebişim. Buradaymış. Uf, evet gözlüğümü de giyiyorum. Ne kadar değişik. Yani. Aşkım. Ya aşkım bak başımıza bir dert geldi. Hayır sen bebişimizi tut. Ve benim yanıma gel. Nasıl? Şurada bir tane gemi var. Kiralı gel. Tamam şunu denize bırakayım. Evet. Elisa değil bu çocuğun ismi. İyi hadi Türk olsun. İsmi Elisa olsun. Belki değiştiririm bu arada. <laughs> Söyleyeyim. Aşkım gel. Köpek balığı var. Lan daha orası çok değil, şey değil mi? Aşkım köpek balığı. <gasps> Yengeç, yengeç, yengeç. Yengeç. Gopi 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 bop. Gopi bop bop ops gopi gopi bop. Gopi bop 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 gopi bop bop bop. Ne yapıyorsun lan? Gopi bop. Aşkım ben daha gelemiyorum. Ne yapayım orada dur. Ama aşkım orası derin ya. Merhaba. Guppy bop bop bop. Guppy bop bop bop. Buradakiler deli herhalde. Şimdi derin. <gasps> Ay canım. Deli misin anne sen şaptın. Wow. Oh my god. Dun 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 dun. Olamaz.
Guppi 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 baş guppi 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 guppi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar çünkü çok uzun oluyor. dokuz dakika olmuş. Diğer videomda görüşürüz. Bu arada küçük küçük aksaklıklar olabilir. Neyse, bi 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 bi.